Kıymetli gençlerim merhabalar. Hadi bakalım aşık tarzı halk edebiyatına başlıyoruz. Aşık tarzı halk edebiyatı. Bakın şimdi. Aşık tarzı halk edebiyatta da her şeyde şunu bileceksiniz kardeşim. Nazım biçimi ya da diğer adıyla nazım şekli başka bir şeydir. Nazım türü başka bir şeydir. Bak, bir şeyin biçimi şekli deyince aklınıza ne geliyor? Aa, ileriden bir kız geliyor, şu kızın biçimine şekline bak deyince aklınıza ne geliyor? Kızın dış görüntüsü gelmiyor mu gençler? İşte burada da aklınıza. Nazım biçimi denildiği zaman şiirin öncelikle şekline bakılır. Ama nazım türü denildiği zaman şekle bakılmaz. Sadece içine bakılır. Bak, nazım biçimi dediğime göre burada sadece şekle bakacağız. Nazım biçimleri ne olarak kodlanmış? Kara sevda olarak kodlanmış arkadaşlar. Kara sevda. Karanın K'si koşma. Sevdanın S'si semai. Sevdanın ortasındaki V varsağı. Destanın D'si D. Koşma, semai, varsa destan. Hocam destan iki tane değil miydi? Bir doğal söyleyeni belli değil. Bir de yapay. Daha buradaki yapma destan işte ya. Söyleyen nedir gençlerim? Bellidir. Kara sevda, koşma, semai, varsa destan. Kara sevda, koşma, semai, varsa destan. Bunlar nazım neleridir arkadaşlar? Biçimleri ya da şekilleri olarak karşımıza çıkar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya bakın. Aşık tarzı halk edebiyatı nazım biçimleri. Koşma, semai, varsa destan. Kara sevda. Şöyle de diyebilirsiniz. Ölçülerini bulabilmek için şöyle diyebilirsiniz. on bir dede. Demek ki dede destan. Demek ki destan on bir hece ölçüsüyle yazılıyormuş. on bir koşuyla e, on birde arkadaşlar koşma, koşu, koşma. O zaman o da on bir hece ölçüsüyle yazılıyor. sekiz semaya. Demek ki semayı sekiz hece ölçüsüyle sekiz kere var. Varır da varsayı. O da sekiz hece ölçüsüyle. O zaman on bir dede destan on bir hece ölçüsü. on bir koşuyla koşma on bir hece ölçüsü. sekiz semaya semayı sekiz hece ölçüsü. sekiz kere varır varsa sekiz hece ölçüsü. Bak koşma semayı varsa destan. Gördünüz mü? Kafiye şemaları hepsinin aynı, hepsinin nazım birimi dörtlük. Dörtlük, bu da dörtlük, bu da dörtlük, bu da dörtlük. Kafiye şemasına bakın. A, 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 B, C, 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 B. A koşuk gibi. Bak aynen ikinci A, B de olabilir. A, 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 B, C, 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 B, ikinci A, B de olabilir. A, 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 B, C, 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 B, ikinci A, B de olabilir. A, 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 B, C, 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 B, ikinci A, B de olabilir arkadaşlar. Tamam. Koşuk, koşuğun devamı İslamiyet öncesi dönemde koşuktu. Burada devamı nedir gençler bunun? Koşmadır. Tamam. Aşk, tabiat, yiğitliği anlatır ve üç beş dörtlüktür. Ama buradaki anlatılan aşk, tabiat, yiğitlik daha bireyseldir. Peki hocam destanlı on birli. Evet.
Kafiye şeması da aynı. Evet. Yiğitlik, savaş, göç anlatır ama milletleri derinden etkileyen olaylar. Yani birincisi sanki biraz bireyseldi koşma, on birli. Milletleri derinden etkileyen ikisi de on bir heceden oluşur her dize. Ve destanın farkı var. Koşma üç beş dörtlük, üç dörtlük, dört dörtlük, beş dörtlük olur. Yani şu dörtlüklerden en fazla beş tane olur ama destanda sınırsız. yüz, iki yüz, bin. Peki hocam sekizli hece ölçüsü dörtlüklerle olan verilirse bana o zaman bak. Baktın güzellik, naiflik varsa ortada, biraz daha naifse, güzelse, yumuşaksa, aşk, çiçek, böcükten bahsediyorsa semaidir. Ama bu biraz yiğitlik varsa burada, yiğitçe söyleniyorsa, hele içinde bakın var, bre, behey gibi arkadaşlar nidalar varsa o zaman bu varsadır. Bak kodlaması var, saldır diyor. Bre behey, bre behey gibi nidalar varsa varsa. O zaman bakın dört tane. Koşma on birli, destan on birli. Yalnız koşma üç beş dörtlük, destan sınırsız. Koşmada aşk, tabiat, yiğitlik var ama daha bireysel, ama destanda milletleri derinden etkileyen olaylar var. Tamam. Şimdi iki tane var sekizli. Biri semai, biri varsa. Semai daha güzellik, aşk gibi daha yumuşak konular. Ama varsa nedir arkadaşlar? Daha yiğitçe, bre, behey gibi arkadaşlar yiğitçe hususlar varsadır. Bitti. Bunlar nazım biçimleri, şekilleri. Dikkat ediyorsanız tipe baktık değil mi arkadaşlar? Şekline baktık şiirin. Şimdi bak. Aşık tarzı halk edebiyatı nazım türleri. Bak işte burada öyle bir şey yok. Burada sadece konuya bakılır, içine bakılır. Tamam mı? Koşma türleri olarak geçer. Bak. Güzel koça taş atıp ağlattı. Güzel, güzelleme. Koç, koçaklama. Taş, taşlama. Ağlatmak, bu da ağıt arkadaşlar. Tamam mı? Güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt. Güzelleme arkadaşlar aşk ve güzellik konusunu işler. Bak hadiste güzellik, tamam. Bu ya sevdiği kadındır ya bir at da olabilir ha. Mesela Köroğlu Kırat'ı sevdiği kadınla eş tutar arkadaşlar. Ah, güzellik aşktır. Gördünüz mü? Peki koçaklama nedir? Şuradan aklınıza gelsin. Koçak bıçak, koçak bıçak. Adam elinde bıçakla koçak bıçak, koçak bıçak, koçak bıçak. O biraz daha yiğitliktir arkadaşlar. Kahramanlıktır, savaştır orada ya. Arkadaşlar taşlama. Bak taş atıyor. Taş atıyor, gördünüz mü? Taş atıyor ya. Taş atıyor ya. O da taşlama. Yani ne vardır? Eleştiri, yergi vardır arkadaşlar. Ağıt, ağlama. Gitti, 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 gitti diye ağlıyor. Yalnız ben burada ölüm mezarın üstü içinde ağlıyor ama mezarın üstünde ağlıyor ama illa buna gerek yok.
Gurbetten ayrılıyorsan da ağıt olur. Hüzün var. Değil mi arkadaşlar? Oğlun askere gitti arkasından. Kızın gelin oldu arkasından. Bunlar da olur. Ama ağıt iki tane demiştim. Bir anonim halk edebiyatta söyleyeni yazanı belli değil. Bir de aşık tarzı halk edebiyatta. Bu aşık tarzı halk edebiyatı olduğu için sazla gezen kişilerin söyledikleridir arkadaşlar. Bak güzel koça taş atıp ağlattı. Bak güzel koç nasıl ağlıyor gördün mü? Güzel koç. Güzelleme koçaklama. Taş taşlama ağ, ağıt, ağlatmak ağıt. Güzelleme güzellik aşk konusu işlenir ama sevdiği kadın da olabilir. Bu at da olabilir. Koçaklama koçak bıçak koçak bıçak koçak bıçak. Bu da nedir arkadaşlar? Hop yiğitliktir. Taşlama taş atıyorsun. Eleştiri yergidir. Ağıtta hı diye ağlatıyorsun arkadaşlar. Burada da ölüm, ağlama hususları arkadaşlar bahsedilir. İşte bunlar da nazım türleri olarak karşımıza ne yapacaktır? Çıkacaktır. Burada bitmiştir arkadaşlar. Ek olarak bir şey söyleyeyim. Bunları söyleyen sanatçılar aşıklardır. Ellerinde sazla gezerler. Ne lakin bunlar saz çalma yeteneklerini çoğunluğu nasıl kazandıklarını söyler biliyor musunuz arkadaşlar? Rüyalarında. Rüyalarında bunlara aksakallı bir dedenin geldiğini, bunlara bade içirdiğini, sonra bunların uyuduğunu ve uyandıktan sonra ağzından köpükler çıkararak sanki komada gibi takıldıklarını, sonra arkadaşlar kendini kaybettiği bir şekilde uyandığını ve sonra getirin lan sazımı tın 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 saz çaldığını ve rüyasındaki aksakallı dede koltuk altından da ona sevdiği kızı göstermiştir. İşte uyandığında o sevdiği kızı bulmak için o diyar diyar gezer arkadaşlar. Yani bunlar boşuna gezmiyorlar. İnanış da budur diyeyim. Sizin gözlerinizden öpeyim. Hadi bakalım. Yüreğinizden de öpeyim. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Sakın bunları unutmayın. Esen kalın, görüşürüz.